Bizim Galatasaray'a en ağır mağlubiyetleri tattırdığımız sezonlarda dört sıfırlar, altı sıfırlar bir şampiyon olamıyorduk. Dolayısıyla o açıdan bakarsak ben e, taraftarlarımıza özür dilerken aynı zamanda da umutlarını kaybetmemelerini, birlik ve beraberlikten kopmamaları, daha çok çok uzun bir yol olduğunu hatırlatmak istiyorum. Oynadığımız futbol iyi futbol değildi kısacası. Bize yakışan bir futbol da değildi. Alışık olduğumuz Fenerbahçe futbolu da değildi. Ama futbolun içinde bunlar var. Derbi mağlubiyeti olması açısından tabii daha fazla etkisi olabiliyor. Oldu da. Ama ben burada taraftarlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sezon sonu daha çok var ve inşallah sezon sonunda bir şampiyon olacağız. Böyle sezonlar içinde böyle inişli çıkışlı zamanlar olabilir. Biz sezonu böyle bir dönemden geçiyoruz. Tabii ki bize yakışan bir durum değil. Ama geçiyoruz.